Ekonomi dünyasından herkese merhabalar. Efendim öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, Zeynep Bağdatlı ben. iki bin on sekizden beri bu sektördeyim. Yakın zamanda da kendi yerimi açtım.
Peki merkezinizde neler yapıyorsunuz? Biraz bizlere aydınlatabilir misiniz?
Akne bakımı yapıyoruz, cilt bakımı yapıyoruz, bölgesel incelme yapıyoruz ve lazer yapıyoruz.
Lazerde yüzde yüze kadar bitiş var mıdır? Burada cihazın e, aktifliği ne kadar önemlidir?
Ee, yüzde yüz bitiş yoktur ama kullanılan cihaz da çok önemlidir. Biz aktif olan kıl köklerini bitiriyoruz fakat hormonlar aktif olduğu için tekrardan kıl kökü üretimi yaparlar.
Kış dönemine geçiyoruz ve ciltlerde problemler yaşayabiliyoruz. Cilt problemini en aza indirgeyebilmek için neler yapılabilir?
Mutlaka cilt analizi yapılması gerekiyor çünkü her cilt yapısı farklıdır. E, cilt yapısına uygun ürünleri kullanmak gerekiyor. Öncelikle temi-, her sabah ve akşam cilt temizliği çok önemli. Ardından tonik, nemlendirme ve maskesini mutlaka yapması gerekiyor. Biz burada ayda bir şeklinde cilt bakımı öneriyoruz.